Şimdi R kompleks üstadı olan politikacılar gittikçe seçimlerde yükselmeye başladı. Tüm dünyada.
Bu çok ilginç. Evet, evet, evet.
Yani o aynen Sarkozy, Berlusconi, e, solda da fark etmiyor.
Sarkozy'den tutun.
Hugo Chavez hani e, yani o da aynı şekilde.
Chavez de bir benzer soru.
Şimdi Amerikalılar da Putin, George Bush aynı şekilde Amerika'da geldi.
Putin, Berlusconi.
E, şimdi e, Amerika'da George Bush geldi, iki dönem seçildi ve e, hani güvenlik algısı, tehdit algısı oluşturarak iki dönem üstte de seçildi. Ama Amerikalılar bedelini ödedikleri için sonra hemen bir hızlı öğrenip hatalarından bir tersini, tam tekzip yapar gibi tam tersini getirdiler. Yani George Bush'un tam tersi olan bir Obama modelini iktidara getirdiler.
Parlak bir akademik kariyeri var.
Evet. Yani burada ilginç olan nokta ne biliyor musunuz? Tarihte belirli dönemler vardır ve belirli insanlar o dönemden çıkar. İşte e, Stalin, Hitler, e, Mussolini aynı dönemden çıkmıştır. Rus romancılara bile bakarsınız aynı dönemden çıkar. Hani Mevlana, evet, evet ilginçtir.
Fransız da öyle. Fransız romancıları da öyle.
Yani belirli bir dönem, konjonktür belirli insan tipini öne çıkartır. Şimdi tüm dünyada bu R komplekse hitap eden anti-entelektüel liderler hızla oy artışı yapıyor. Tüm dünyada. Bu e, bir ülkeye ait bir trend değil. Tüm dünyada böyle bir trendin olması üzerine bayağı bir kafa yoruyorum. Çünkü e, bu kadar beyin üzerine kitap yazdıktan sonra düşünüyorsunuz anti-entelektüel liderler nasıl oluyor da bu kadar oy alıyorlar? Yani Rusya'da judoculuktan gelme ajanı Putin, anti-entelektüel, maço, hani ben bilek bükerim, aynen tehdit, yani e, hani zorla istediğini elde etme eğiliminde olan liderlerdi.
Kavga ediyor, küfür ediyor.
E, dünyada Sarkozy'ye bakıyorsunuz, burnundan Fran- kıl aldırmayan Fransızlar bile, hani sanat, estetik, edebiyat düşkünü Fransızlar bile polis şefliğinden gelme, e, New York Polis Departmanı tişörtüyle koşmakla e, övünen, hani onlarla koşan bir polis şefinden gelme birini yine Cumhurbaşkanı yaptılar.
Bir de Chirac'tan sonra yani.
Yani evet, yani şimdi baktığınız zaman tüm dünyada böyle bir trend var. Ve ben bunun tahmini nedenlerinden biri, hani çok kafa yordum. Niye bu tür anti-entelektüel, maço ve yumruğu, hani e, bilek e, kasları akıl kaslarından daha gelişmiş liderler <laughs> e, daha çok oy alıyor? Sesi yüksek olan niye sözü yüksek olandan daha çok e, öne çıkabiliyor? Bunun üzerine, bu liderlik trendi üzerine söylediğim gibi bu tüm dünyada böyle bir trend var. Bu dünyanın tehlikeli bir yer haline gelmeye başladığını gösteriyor. Ve herkesin aklını başına gerçekten toplaması gereken bir dönem. Şuna inanıyorum. İkinci Dünya Savaşı'nda e, on milyonlarca insan öldü ve insanlık bir ders aldı. Yaşadığı belalı süreçten. E, savaş kötüdür, barışçı liderler iyidir. Hani gözlüklü, entelektüel liderler, e, maçolar yerine diye bakıyorlardı. Ve o kuşak, o kanla alınmış dersi ömür boyu tuttu. Ve dikkat ederseniz biz, biz şanslı bir kuşağız. Hiç savaş görmeden kaç yıl yaşadık.
Ee, ama şimdi o kuşak öldü. İkinci Dünya Savaşı'nda o dersi almış olan kuşak öldü. Şimdi onların çocukları yirmili yaşlara geldi. Yine böyle herkes kollarını böyle katlayıp biz sizi döveriz. Bizim liderimiz delikanlı size ayar verecek moduna girdi. Tüm dünyada hep dikkat edin aşırı e, dinci, aşırı sağcı. Yani bütün e, hani bu mantık içerisinde olan kişilerin oylarında ciddi bir artış var. E, ve atasözünü hatırlatıyor bu bana. Mal miras kalır, kemal yani bilgelik miras kalmaz. Dedeleri bu savaşta o dersi aldı İkinci Dünya Savaşı'nda. Şimdi yineden onların torunları bu dersi almadı, çocukları. Onlar yirmili yaşlarına geldiler ve yine e, böyle bir ilginç bir e, akacak kan damarda durmaz moduna girmiş durumdalar ve e, kişisel tahminim, dilerim böyle olmaz ama önümüzdeki elli yılda elli milyon insanın öleceği savaşlar çıkacağına inanıyorum. Kişisel inancım bu yönde.
Peki
Ve bunu bir e, demeni değil ama tahmin olarak, çünkü e, bütün verilere bakıyorsunuz, akıldan kaçış çağı var.
temenni değil bir tahmin olarak söylüyorsunuz. Tabii.
Yani Erich Fromm'un yazdığı kitapları bilirsiniz. Özgürlükten kaçış diye bir kavramı savundu. E, Horkheimer'ın e, işte Frankfurt Okulu'nun kurucusunun akıl tutulması diye bir kuram vardı. E, niye akıldan ka- kaçıyorlar, özgürlükten kaçıyorlar diye kafa yordu. Şu anda da bir akıldan kaçış. Akıl yerine söylediğim gibi güce yöneliş var. Bunun sonuçlarını yaşayacaklar ve bunları destekleyenler ödeyecek ilk bedeli.
Peki o beyine tekrar.